Ben burada uzun süre görev yaptım. Emekli olduk şimdi de. Ama vefa borcumuz var tabii. Burada Kur'an dersine geldik. Kur'an öğrettik, öğrendik beraber. Burada tuz ekmeğimiz oldu. Cenab-ı Hak gani gani rahmet eylesin. Evet, Ziya Efendi e, ağabeyimize dünya bir uhrevi haklarınızı lütfen helal ediniz. Lütfen helal ediniz. Lütfen helal ediniz. Cenab-ı Hak helallığınızı, hüsnü şehadetinizi kabul eylesin. Abimize ve bütün geçmişlerimize rahmet eylesin inşallah. Cenaze namazını tarif ediyorum.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Ekber. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah.
Merhum Ziya Efendi'nin ruhu için, bütün geçmişlerimizin ruhları için, Allah rızası için El Fatiha. Allah
Kozan maalesef bugün önemli bir evladını kaybetti. Bu arkadaşımız bir sıradan polis filan değildi. Onu en iyi bilenlerden birisi bendim. Niye diyeceksin? Biz gerek rahmetli Özal'ın başbakanlığı ve cumhurbaşkanlığı döneminde beraber çalıştık. Aşağı yukarı bir Esenboğa maceramız da var. on beş sene beraber çalıştık. Hani hatırlarsınız, hafızayı beşer nisyan ile maluldür der eskiler. on sekiz Haziran bin dokuz yüz seksen sekizde Özal'a bir suikast yapıldıydı. Gençler belki hatırlamaz ama büyükler hatırlar. O suikasta suikastçıyı vuran bu aslandı işte, bu aslandı. İki yerinden vurdu. Suikastçı öyle yakalandı. Onun için bunun bu hatırasını burada tazelemek Bir bilen olarak benim asli görevim. Bunun hakkını burada vermek lazım. Onun için dediğim gibi sıradan bir polis değildi. Adam gibi adamdı, adam gibi geldi, adam gibi gidiyor. Ruhu şad, mekanı cennet olsun. Hepimizin de başı sağ olsun. Allah taksiratını affetsin. Beni dinlemek lütfunda bulunduğunuz için hepinize de ayrı ayrı teşekkür ederim. Sizin de geçmişlerinizin ruhları şad, mekanları cennet olsun. Saygılarımla.